Arkadaşlar, ben Kaan. Bugün arkadaşlar bir kutu açılımı videosu yapıyordum. Yanlışlıkla video bitti. O videoyu da yükleyeceğim. İki şeyli olsun. Bölümlü olsun diyeyim. Şimdi Rosa çıkarttım o sırada. İşte Rosa burada. Önder savaşçımızı çıkarttık. Bir Poco kaldı. Onu da çıkartırız inşallah. Evet. Şu kutuları da açalım. Ne Rosa çıktı, inanmıyorum. Ya Rosa yerine Carl falan bir Jack çıksaydı daha iyi de olurdu diyeceğim. Süper Ender bekliyorum şimdi. Şimdi doğdu, bir tane Süper Ender çıkacak. Orana bakalım. Orana bakalım. En son 310 300 kaç bir şey de. Ay. Almayacağım. Zaten şeyim yetmiyor. Evet. Süper Ender Savaşçı. Yani hiç azalmamış. Hala hatta yükselmiş. Şu an hızlı açmaya deneyeceğim. Bir tane daha karakter çıkarsa hemen haberini vereceğim. Hadi bay bay, şimdi yine iki tane durdurma yaptım. Hadi bay bay. Arkadaşlar, Poco da geldi. Poco da geldi. 4'te 4 bütün enderleri çıkarttık. Hadi ben yine devam edeyim. Hadi yine durduruyorum. Hadi bay bay. Pam. Arkadaşlar, Pam çıktı. Pam çıktı. Pam çıktı. Pam çıktı. Arkadaşlar, Pam çıktı. Bir destansım oldu. Arkadaşlar, Pam çıktı. Arkadaşlar, Pam çıktı. Arkadaşlar, Pam çıktı. Pam çıktı. Çok mutluyum arkadaşlar. Pam çıktı. Pam çıktı. Pam çıktı. Ve arkadaşlar ve montaj sarsa koyun arkadaşlar. Çıldıran çocuklara girmek istiyorum. Pam çıktı. Pam çıktı. Pam çıktı. Pam çıktı. Şu an çok mutluyum. Lütfen çıldıran çocuklara gideyim. Lütfen lütfen lütfen. Pam çıktı. Pam pam. Pam pam pam. Gidiyorum arkadaşlar ben. Ben geldim. Pam pam. Çıldırıyorum şu an. Pam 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 pam. Pam çıktı. Pam çıktı. Pam çıktı. Beni çıldıran çocuklara koyun lütfen lütfen çıldıran çocuklara. Allah rızası için koyun. Hadi Pam çıktı. Pam çıktı. Pam çıktı. Pam çıktı. Pam çıktı. Hadi son kutu. Bizden de bir şey çıkmadı. Pam çıktı ve 4 karaktere ulaştık. Çok güzel bir video oldu. Hepinize teşekkür ederim. Annemin sesi yüzüne özür dilerim. Annem çalışıyor şu an. O rahatsız olabilir. Onunla bir şey demeyeceğim. Beni lütfen çıldıran çocuklara koyun. Pam çıktı çünkü. Hadi bay bay arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.